Merhaba YouTube. Bugün Roblox'ta penguen olup milleti buzun üstünden atacağız. Bakalım ne gibi şeyler yaşanacak. Şu anda efendime söyleyeyim, diğer round'un başlamasını bekliyoruz. Hadi bakalım o zaman. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın o sırada. Like da atın, abone de olun. Yorumlarda böyle videoların daha da devamını istiyorsanız ki eğer yazabilirsiniz hocam, bu kadar basit. Yorumlarda abi daha fazla istiyorum atmazsan ee, fakir kalırsın falan filan, değil mi? Bu kadar ağır hakaret hakaretler edilmeyebilir. Şimdi ee, Q E basınca gücüm artıyor. Bastım. Ha, şimdi odaklandım birisinin. Aa! Öldüm. Evet. Abicim bir, bir dakika bir başlasaydık be kardeşim. Full o fokus var abi, fokus. Abi yayıncıya fokus var ya. Abi siz de bu arada açıklamadaki linkten e, canlı yayınlarımıza gelebilirsiniz. Kick'te Esatagaa, Kick Esataga'dan yayınlarımızı yapıyoruz. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Sohbet muhabbet ediyoruz genellikle. Gelebilirsiniz bu arada açıklamadan. Şimdi bakalım bunları ne yapayım? Bunları bir izleyelim ya. Bir ufak bir info alalım. Şimdi bu e, kalpler mapler var. Bu kalpler bize ekstra şimdi şey mi veriyor acaba? Can mı veriyor? O olayı bilmiyorum. Mesela bak adam fokuslanmış. Ha bak bunların içinden geçilmiyor abi. Şu yuvarlak olanların içinden geçilmiyor. Onları anladık. Oğlum bunları niye uçuyor oğlum? Oyunun bug'a bak ama. Bug lan bu. Bildi. Bu adam, bu adam bunu nasıl alacak? Adam bu fokuslandı. Oo. <laughs> Hepsi öldü ama. Oğlum hepsi öldü ama bir tanesi bile yaşamadı ya. Niye böyle oldu ki? Neden oldu böyle acaba? Hep deli gibi böyle şey yaptı. Spin atabiliyoruz mu? Atmak istiyorum. Attım bakalım. Gelsin lan şöyle bir şey gelsin. İyi iki yüz, iki yüz ice geldi. iki yüz iyi ice. Buz, buz geldi. iki yüz tane buz. Bir daha spin geliyordu galiba. Dur bakayım. Ha bir daha geldi. Attım, bir daha attım. Bir şey bastım o arada fark etmedim ama. Hep aynı geliyor abi. Bunun kodunu yazan kimse abi hep bilerek yapmış. Skinlerde ne var mesela skinlerde? Abi ne diyorsun ya, skin mi o terbiyesizce. Bir dakika oyun başladı lan. Tamam ben galiba alacağım ben. Fokuslandım var ya, öldüreceğim birisini orada. Tak! Abi kalbi aldı ya. Oo. Aa! Abi yukarıda orange yazıyormuş. Orange'ın üstünde kalmak lazım. Ben bilmiyordum. Ben yukarı bakmadım. Ne İngilizcem mi var benim? Bu oyun niye Türkçe söylemiyor bana? Ayıp. Abi şimdi e, burada skinlerden mesela ne alabiliriz? Oo, bin yapıp bu arada şu şunlardan alabilirim bence bin yapıp. Daha güzelleri de var yani. Vanilya, çikolata, dondurma varmış. E, Job Aklasyon. J B ne ya? Aka, avukat. Ay, çöpçü. E, fast food neydi lan? Kuryeci, e, officer, e, polis, judge, e, hakem miydi? Şey, mahkeme. Mahkeme. Neyse. Aa, milattan önce T-Rex Mirex var abi. Bu- Bunu açalım. Direkt bu gelsin falan. Yüzde birlik gelsin. Abi video çekiyorum. Peki bu videoda çıkarmamız yok mu? Bu neymiş? Hak topladığımız kalpler bu.
Ver bakayım. Oo, beş tane kalp verdi. Şimdi orange diyor. Tamam, ben buraya gideyim abi. Buraya bakıp gitmem lazım galiba. Götür beni. Tak. Tamam. Şu an safe'de olmam lazım. Evet. Abi yukarıdan bakmak mı lazım? Bu ne ya bu böyle? Beyaz. Tamam, beyaza da gidelim abi. Ufak bir ırkçılık sezdim ama neyse. Beyaza tamam gittim. Az daha gitsem yok olmuyor abi. U- Yok yetişmiyor. Çok yetişmez. Tamam, buraya gidelim abi. Şimdi yeşile gideceğim. Yeşilin üstünde duracağım abi. Yeşilin üstünde duracağım. Yeşilin üstünde duracağım. Oo! Git git. Üflesem ö- ölecek ama. Bir üf yapsam var ya. Aa, Brownie'ye gitmem lazım şimdi. Brom. Brom Brownie'ye gitmem lazım. Brom. Bro. Ee, gittim abi. Hayır. Adam kazandı. Bağıracağım, anıracağım şimdi var ya, öldüreceğim birisini. Abicim nasıl kaybedebiliyorum ya? Bronz üç. Level arttı galiba, bir şey oldu. Abi şansa bala ya. İki takımlı yapak abi. Takımlı deneyek bir de. Tabii oluyorsa böyle bir şey. Baş başka ne var burada? Parkur var. Parkura yapayım. Oğlum yapma. Gene geldi bak. Tamam. Ben morun üstündeyim. O an. Oğlum şu an bak bana odaklandı. Bak. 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 Dönüyorum. Mevlana açtım. Obez. Oğlum seni yok ettim lan. Obez. Bas lan. Gel gel. Gel gel. Sen kimden kaçabileceğini düşünüyorsun? Gel. Gel. Bak bak bana fokus bak. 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 Urrus. <laughs> Allah belanı vermesin senin obez. Obez bana kilitlenmiş abi. Hi- Bu fokusu onu öldüreceğim bekle. Oğlum öldüreceğim lan seni. Oğlum öldüreceğim lan seni bekle. Çok basit bu arada. Hop hop. Tak. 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 Geçeyim artık. Tamam. Ne varacaktım. Obez yok ettim oğlum seni. Oğlum oyunu mu oyunu bıraktım, sana fokuslanacağım lan ben sana. Gel buraya gel. Gel gel. Amına kod. Düş. Düş. ikiye bir oynuyorlar. ikiye bir oynuyorlar. Kafayı yiyeceğim. Dedi hocam. Iıı, obez. Obez. Big menü seni. Bak. Bayılıp düştün lan. Amına kodum. Önünü göremiyorsun göbeğinden. Önünü göremiyorsun. Göt. Çok sinir oldum vallahi var ya, hakaret edeceğim felfeciye hakaret. Bak hakaret ettim. Bu nedir arkadaş ya? Ne var bu günlük ödüller? Günlük ödül yüz veriyor. Almışım ben. Speedrun atmışım alırken. Hop. Bak hop. Hop. Abi bunun taktiği şu ya bak. Hop. Hop. Tamam böyle de geçeriz ki. Ben niye böyle zorluyorum? Tamam geçtim abi. Rainbow. Abi Rainbow peluşumu takmak istiyorum. Ben Rainbow olarak onu öldürmeye geleceğim. O obezi var ya, o obezi. O obezi tak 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 tak. O var ya o obezi. O obezi var ya, kafamı zaten galiba o yemiş. Obez. Onu ben yiyeceğim. Şimdi onun göbeğini var ya.
Diye ısıracağım bunu sinirden şimdi. Spin atmak istiyorum. Spin atamıyorum. Kim kazandı? Bu obez mi kazandı? Obez kazanmadı ya. Rainbow kazandı, tamam. Ama o obezi ben yok edeceğim şimdi. O obezi var ya, felfeci öldüreceğim şimdi. Liderlik. Oo, oğlum harbi iyiymiş lan bu. Oğlum bunu direkt skin olarak veriyorlar mı? Abi ne diyorsun ya? Terbiyesiz abi, çok terbiyesiz lüzum yok ya. elli X P geldi bu arada. Felfeci. Top. Top. Topumu bırakın. Top benim topum. Abicim topumu bırak. Topumu niye elliyorsun? Nerede o obez? Obez gel sen. Gel gel gel. Oo, iki tane obez var. Tamam, ben bu obeze odaklanacağım. Gel lan. Aman. Oo, galiba sıçtık. Abi yok böyle bir şey. Abi onlar gelince beni öldürüyorlar. Ben anlamıyorum ki yani. Hak cici abi. Vallahi üz- üzerime çok oynanılıyor ya. Bir like atsanız abi sevineyim. Garibanı sevindirin abi. Garip, sırf gariban sevinsin diye like attım abi şu an video. An Abone de olun abi. Diğer videolarda izleyebilirsiniz abi. Çok güzel Backrooms videoları da var abi. Backrooms'u da izleyebilirsiniz. Ama ben buraya geçeyim. F F diyor abi. FIFA oynayacağım ben. Hop. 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 Tamam. Zaten geçene kadar. Orange diyor. Orange'u var ya, yok ettim. Şu an Orange'u yok ettim. Gel. Gel. Tak. Adamı da düşürdüm ya. Elim Aksel Aksel'i düşürmüşüm. Elim kaydı. Elim kaydı elim. Elim kaydı ya. Niye niye böyle oldu ki? Şimdi ben anlamadım. Tamam, binlik açtım abi. Ver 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 ver. Oo, köpek balığı. Tamam, ben bu saatten sonra köpek balığıyım abi. Tamam. Bir saatten sonra abi ben köpek balığı olarak devam edeceğim. Bu köpek balığı olup da bu öbü, bu obez var ya, şu obez ya da şu obez. Bir tane obez var, bana fokuslanıyordu. Şunları yok edeceğim. Bütün obezleri yok edeceğim. Abi obez olmasaydınız ne yapayım? Benim suçum değil. Niye bu kadar yedin yani? Niye bu kadar göbeğin var senin? Spin atabiliyor muyum? Spin hala atamıyorum. Spin atınca ne geliyor? O aura geliyor diyor. Bir de mistik bir şey var burada. Ekmek diyor ya. Sarp bizim ek lan bu. Ee, şimdi buradan bana bir üç yüz elli ver bakayım. Gruba katıl diyor. Ben gruba katılmakla uğraşamam. Abi parkura devam o zaman. Pick map ne lan? Bu neymiş? Penguen. Oo. Abicim Robux'umuz yok. Ben oradan bakılınca çok zengine mi benziyorum abicim ha? Tak tak tak. Oğlum niye bu kadar bu kadar zor olmamalı ya? Bu kadar zor olmamalı. Bak arkadan birisi de benim atlamaya çalışıyor sabah. Tamam geçtim. Geç. Geç. Ge geçtim. Ver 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 ver. Para. Para para para. Oğlum sen çok sen sen kelsin oğlum. Seni var ya öldüreceğim. Oo, burada savaş çıkar. Buradan girsem çıkar mıyım lan? Oo aynen lan, ışınlanma varmış. Işınlanma varmış.
Obez seni yok ettim oğlum. Obez seni var ya yerle bir ettim obez. Hayır. Hayır. Aa! Ben köpek balığım ama yaşamam lazım. Abi bir insan bu oyunu bu kadar kötü oynayamaz ya. Bir insan bu kadar kötü... Tamam benim topum var, ben sakin olacağım. Ben top, top. Ben bu topla oynamak istiyorum. İttir abi topu. İttir ittir ittir. Bak topum var benim. Topumu sal. Abicim top benim. Topum, topumu bırak. Top benim. Benim topum benim. Delilo. Vuracağım seni. Abicim sal, top benim. Top benim. Benim. Ben aldım. Ben getirdim ben. Ben aldım getirdim topumu. Bıraksana. Bu, bu kız niye benim telef- telefonumu diyorum. Niye benim topumu alıyor ya? Sal sal. Top nereye gitti ya? Ver abi. Oo, top. Top. Top gel buraya. Bir dakika. Gel abi. Gel gel gel. Kaçırdım vallahi kaç. Sal araya aldım. Ara, girdim o ka- karambole girdim karambole. Aa, ne, ne yapacaksın? Hadi ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hadi hadi hadi. Hadi. Ee, bakarsın öyle. Al hadi oyna. İzin verdim. Öyle emir benden bir dahakine emir alacaksın tamam. Bana el salladı, ben gidiyorum. Beni hiç siklemedi bile vallahi. Hiç umurumda bile olmadı onun yalnız. Fark ettin mi? Geldi böyle hey diye el salladı gitti. Başka yaptığı bir şey yoktu. Abi tamam zıpladım. Zıpladım. Tek atıyorum. Tek atı. Abi milim kaçır. Gel. Seni var ya bak. Senin o kavun kafalı portakal kafanı var ya yok edeceğim şimdi. İzle. Öl lan. Amına. Yiihaa. Ben buraya gireceğim. Ben buraya gireceğim. Büyük ihtimalle bu bana fokuslanabilir. Sana fokuslandım oğlum. Vallahi sana fokuslandım. O da düşsün. Ama o da düşsün. O da ben ben ah. Abi zaten hak G G. Ben bu videoda bu kadardı abi. Ben ben bu oyundan bir hayır da görmedim abi, tamam mı? Ben bu oyundan herhangi bir hayır da görmedim. Tek gördüğüm sabahtan beri lose ve bir tane obez beni öldürüyor sabahtan beri. Abi bu videoda bu kadar o zaman. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Yorumlarda o obeze o obeze çok güzel hakaretler bekliyorum abi. Ben de hakaret edeceğim o obeze de, neyse. Allah'tan videodayım bak. Allah'tan diyorum. Ama biz sen sen anladın benim nasıl bir hakaret edeceğim ya. Siz anladınız. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Evet. Ah.